Ben sabahları çok yoğun bir baş ağrısı ve çenemin özellikle sağ tarafındaki kaslarda çok yoğun ağrıyla uyanıyordum. Ama artık bir yerden sonra o ağrıya da alışmıştı vücudum. Bu sefer boynumdaki, sırtımdaki ağrıları hissetmeye başladım. Ama spliti taktığımdan beri sadece çenemde, boynum ve sırtımdaki ağrıların da azaldığını hissediyorum.
Ben böyle yapınca neresi değiyor önce? Hissediyor musun? Bu taraf. Sıkma. Evet, gördüğün gibi bu sol tarafta bir fazlalık var. Arkası değmiyor mesela.
Evet.
Öne değiyor. Plağın üzerindeki kağıdın çıkardığı izler üzerinden bir değerlendirme yapıp plağı sürekli dengeli halde tutuyoruz. Kullandığımız kağıtlar çok ince. sekiz ve on iki mikron kalınlığında. Nasıl? Şimdi onu çıkartır mısın? Sana bir sürpriz gelsin. Gel bakayım.
Hocam Grillz yaptınız.
Bak, üstünde üç rakamı var.
Müge'nin üçü. Bu benim klibimdeki pozum. Gerçekten birebir aynısı kolyeye kadar. Nasıl bir poz vereyim?
Evet.
<laughs> Kesinlikle çok iyi. Hocam elinize sağlık. İlk defa grizim oldu.